Artvin Arhavi Çifteköprü'de yosun ve dereyi çekiyoruz. Tamamen yosun kaplamış bir ağaç. Yazın buraların ne kadar nemli, rutubetli olduğunu anlayabilirsiniz buradan. Gürgen ağacı bu. Bir de arada Osmantus çalısı var. Yaprakları olan, sert yapraklı olan Osmantus çalısı. Derenin görüntüsü de çok güzel. Şöyle köprüyü de göstereyim size. İklim çok nemli ve yağışlı olunca bu şekilde yosunlar ağaçların gövdesini müthiş bir şekilde kaplıyor. Arada eğrelti otları da var. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Evet, muhteşem bir görüntüsü var.